Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Demek ki Hakan Fenerbahçe'ye yakın. İbrahim son derece duygusal bakıyor ama hayat İbrahim'in duygusal baktığı gibi gelişmiyor. E, Hakan neticede profesyonel bir futbolcu. Bir takımı tutabilir ama o andaki şartlar hangisi Hakan'ı e, daha fazla cezbediyorsa onun tercihini yapmasında da hiçbir mahsur görmüyorum. Ha ben Galatasaraylıyım, ben Galatasaray'a para umurumda değil, illa Galatasaray'da oynayacağım falan diye bir şey. Yani benim anlayışımda profesyonelliğe sığmayan bir işler. Ee, dolayısıyla ben Hakan'ı burada suçlamıyorum. Ben hatta daha evvelki yayınlarda hani Galatasaray'ın böyle bir ihtiyacı yok, ne yapacak Hakan'ı falan gibi yorumlarda bulundum. Artı e, Hakan'ın hani artık otuzlara geldiğini, Inter'de de pek seneye oynayıp oynamayacağını bilmediğimiz için Hakan açısından olumlu bir iş olacağını, Galatasaray açısından çok doğru olmadığını telaffuz ettim.
Fenerbahçe açısından nasıl bakarsın?
Bilmiyoruz şartları, rakamlar ne? Orada bir otuz beş milyon şey var bildiğim kadarıyla, bonservis var.
otuz milyon civarı.
Herhalde Hakan dört sene en az şey isteyecek, kontrat isteyecek. O da en az yedi buçuk olacak. otuz milyon, otuzda ona verdin, altmış beş, altmış beş milyona Hakan Çalhanoğlu'nu almak ne kadar karlı bir iştir. Onu değerlendirecek, alacak kulüp. Ama Galatasaray ama Fenerbahçe olsun. Ben kulüp başkanı olsam ben asla böyle bir transferi düşünmem.
Emre Bel Hı hı. Emre Belözoğlu etkisi de olur gibi yorumlar var zamanında Galatasaray'da.
İyi de Emre'yi galiba aldığı zaman bonservis yoktu, şartlar böyle değildi.
Evet.
İşte ne bileyim önünde bir Osimhen problemi yoktu. Hani Hakan'la bitmiyor ki iş. Hani bir de Galatasaray'a çalım attım hikayesi var.
Hı hı.
O benim tabii hiç cezbetmeyen e, şeyler, e, işler. E, ben mesela Beşiktaş Kulübü Başkanı olsam aklımdan geçmez. Bana bir teklifi getirenle bir daha transfer konuşması yapmam zaten.
Hı.
Ha, genç yirmi dört yaşında bir Hakan için konuşurum. Yine de düşünürüm.
Bonservissiz olsa belki düşünürsün.
Yani düşünürüm.
Hı hı.
Hakan benim takımda çok da olsun bayılacağım bir oyuncu değil. Şimdi ben kilit çözen oyuncu istiyorum. Madem benim Avrupa'da şeyim yok, bir geleceğim yok. Ben hep söylüyorum ya, genç oyuncu al, atletik, e, savaşan bir takım. Araya iki üç tane oyuncu koy falan. Ama millet benim dediğimi anlamıyor. Bir gün anlayacaklar. E, inşallah. E, bu böyle kısır çark dönüp gidecek. İşte seneler çabuk geçiyor. Seninle bile tanışalı beş altı sene oldu değil mi?
Oldu oldu abi.
Belki kaç tane yayın yapıyoruz. Aynı şeyleri konuşacağız dedik. Yine geliyor, yine konuşacağız. Yine sene yine aynı şeyler. Yani bizim Ocak'ta bu transferleri bitirmemiz gerekirken hala gelmişiz burada Osimhen mi gelecek, Hakan'ı mı? Ya Hakan ihtiyacın mı senin? Bir kere onu söyle. Ya elinde Fred'le İsmail Yüksek varken Hakan'ı ne yapacaksın?
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Ali Koç'tan Hakan Çalhanoğlu hamlesi. Fenerbahçe transfer için devrede. Son dönemde Galatasaray ile adı geçen Hakan Çalhanoğlu ile ilgili yeni bir iddia gündeme geldi. T R T Spor'un haberine göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu ile doğrudan bir görüşme yaptı. Ali Koç'un milli futbolcunun transferi için yoğun çaba sarf ettiği belirtildi. Edinilen bilgiye göre görüşmede oyuncunun net maaş beklentisi ve kulübü Inter'in bonservis talepleri masaya yatırıldı. Hakan Çalhanoğlu'nun bonservis sorunu çözülürse Türkiye'ye dönmek istediği aktarıldı. Ali Koç ile Hakan Çalhanoğlu'nun yaptığı görüşmede Sarı Lacivertlilerin başkan milli futbolcuya bize gelir misin diye sorduğu öne sürüldü. Çalhanoğlu'nun Ali Koç'a Türkiye'ye dönmek istiyorum, kulüple anlaşırsanız sorun yok cevabını verdiği vurgulandı. Ayrıca Hakan Çalhanoğlu bu görüşmede Ali Koç'a kulübü Inter'in otuz beş milyon euro bonservis istediğini, kendisinin de yedi milyon euro artı bonus kazandığını ilettiğinin altı çizildi. Öte yandan İtalyan basını, Fenerbahçe'nin Inter'e Hakan Çalhanoğlu'nun bonservisi için on beş ila yirmi milyon euroluk civarında resmi teklif yapacağını duyurdu. Ayrıca Ali Koç'un Jose Mourinho ile görüşüp transfer için onayını aldığı Fenerbahçe'nin kaptanlığını Hakan Çalhanoğlu'na önerdiği öne sürüldü. Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan otuz yaşındaki yıldız için ezeli rakipler arasındaki rekabet resmen başladı. Sarı Kırmızılılar daha önce Inter ile temas kurmuş ancak İtalyan temsilcisiyle anlaşma zemini bulamamıştı. Fenerbahçe'de Szymański bilmecesi. Fenerbahçe, geçen sezon kaçan şampiyonluğun ardından sözleşmeleri biten Osayi, Tadic, Dzeko ve Maximin gibi önemli isimlerle yollarını ayırdı. Bazı isimler de satış listesine koyuldu. O oyunculardan biri de sergilediği performansla taraftarların tepkisini çeken Polonyalı yıldız Sebastian Szymański'ydi. Tecrübeli oyuncunun menajerine kulüp bulun talimatı verilmiş, on beş milyon euroda bonservis bedeli belirlenmişti. Szymański için gelen teklifler on milyon euroyu geçmeyince teknik heyet Polonyalı oyuncuyu Portekiz kampının kadrosuna ekledi. Szymański de elinden geleni yaparak bir anda yine dikkatleri üzerine çekti. Özellikle Portimonense ile oynanan hazırlık maçında Fenerbahçe'nin iki golünün de altına imza atan Polonyalı, teknik direktör Mourinho'nun kafasını karıştırdı. Szymański hakkındaki karar İstanbul'da verilecek. Kap bekleniyor, Asensio ve Skriniar. Fenerbahçe, uzun süredir gündeminde yer alan Milan Skriniar ve Marco Asensio transferlerinde mutlu sona çok yakın. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı Lacivertliler Slovak stoper Milan Skriniar ve Marco Asensio ile sözleşme şartlarında anlaşmaya vardı. Skriniar ve Asensio ile anlaşan Fenerbahçe, Paris Saint-Germain ile ödeme planı ve nihai transfer ücreti hakkında pazarlıklarını tamamladı ve anlaşma sağladı. Marco Asensio ve Milan Skriniar'ın gelecek hafta İstanbul'a gelmesi ve kendilerini Fenerbahçeli yapan sözleşmeye imza atmaları bekleniyor.
Fenerbahçe Slovak stoper ile dört yıllık anlaşmaya vardı. Milan Skriniar bu sözleşmeyle bonuslarla birlikte yıllık yedi milyon euro kazanacak. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Fenerbahçe'de geçiren tecrübeli futbolcu sarı lacivertli formayla yirmi üç karşılaşmada görev alırken üç gol iki asistlik bir gol katkısı da üretti. Geçen sezonun ikinci yarısında Premier Lig ekibi Aston Villa'ya kiralanan Asensio, İngiliz ekibindeki performansıyla dikkat çekti. Asensio, Aston Villa'da yirmi bir maçta sekiz gol attı ve bir asist yaptı. Fenerbahçe'de Rashford çılgınlığı. Manchester United'ın geçen sezon Aston Villa'ya kiralık olarak gönderdiği İngiliz oyuncu Marcus Rashford'a Fenerbahçe'nin talip olduğu haberlerinin İngiliz basınında da yer alması taraftarları heyecanlandırdı. Sarı lacivertliler Rashford'un son Instagram paylaşımına üç saat içinde yirmi binin üzerinde kalp emojisi koyarken Come to Fenerbahçe çağrısı yaptı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Marcus Rashford ile telefonla görüşerek Fenerbahçe'ye davet ettiği öğrenildi. Yönetimden kanat oyuncusu isteyen Portekizli teknik adamın Rashford'un şartlarının sorulmasını ettiği ifade edildi. Başkan Ali Koç'tan talimatı alan futbol direktörü Devin Özek, önümüzdeki hafta başında adaya giderek hem Manchester United yetkilileriyle hem de oyuncu kanadıyla masaya oturacak. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz yaşındaki yıldız için Manchester United'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı belirtildi. Satın alma opsiyonu ise yaklaşık kırk milyon euro olacak. İngiliz basını Marcus Rashford'un Katalan devi Barcelona'dan haber beklediğini, eğer bu transfer olmazsa diğer alternatifleri değerlendireceğini yazdı. İngiliz yıldızın iki bin yirmi sekiz yılına kadara Manchester United ile sözleşmesi sürüyor. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci kararı. Fenerbahçe'de gösterdiği parlak performansların ardından geçtiğimiz sezon yeterince forma şansı bulamayan Kahveci'nin geleceğiyle ilgili spekülasyonlar ortaya atılmıştı. Ancak kulüp bu iddiaları kesin bir dille yalanlayarak oyuncunun yeni sezonda takımın önemli bir parçası olacağını vurguladı. Jose Mourinho, İrfan Can Kahveci'yi kadroda tutma konusundaki kararlılığıyla da dikkat çekiyor. Portekizli teknik adamın oyuncunun sakatlık sorunlarını geride bırakarak Portekiz kampında sergilediği performanstan memnun olduğu ifade edildi. Mourinho'nun İrfan'ı yeni sezonda kilit bir rol üstlenecek oyuncular arasında gördüğü ve özellikle dört üç üç veya dört iki üç bir dizilişlerinde orta sahada önemli bir görev vermeyi planladığı aktarıldı. Teknik ekibin raporlarına göre Kahveci'nin kamp çalışmalarındaki hırsı ve fiziksel durumu teknik heyetin güvenini kazanmış durumda.